Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi üçüncü ünite konularından birisi olan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu dersimizde neler öğreneceğiz kısaca bir bakalım. Hazreti Yusuf hakkında kısa bir bilgi, Ahsenü'l Kasas, kıssaların en güzeli, Hazreti Yusuf'un rüyası, Hazreti Yusuf'un aleyhisselam kuyuya atılması, Hazreti Yusuf vezirin evinde, Hazreti Yusuf'un zindan hayatı, Mısır hükümdarının rüyası ve Hazreti Yusuf'un rüya yorumu, kıtlığa bulunan çare, gömleğin yollanması, gerçekleşen rüya, Yusuf suresindeki mesajlar ve kıssadan hisse, konu hakkında sorular. Birinci başlığımız Hazreti Yusuf Aleyhisselam hakkında kısa bilgi. A. Hazreti Yusuf Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. Kur'an-ı Kerim'de ismi yirmi yedi yerde geçmektedir. En'am suresinde bir defa, Mü'min suresinde bir defa, Yusuf suresinde de yirmi beş defa geçmekte. Arkadaşlar ben ayet numaralarını da yazdım. İlgilenen arkadaşlar buradan bakabilir. B. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Hazreti Yakup'un oğludur. İkinci başlığımız Ahsenü'l Kasas, kıssaların en güzeli. Hazreti Yusuf'un kıssası Kur'an'da Yusuf suresinde Ahsenü'l Kasas yani kıssaların en güzeli olarak nitelendirilerek bir bütünlük içinde verilir. Yani topluca bütün hayatı Yusuf suresinde anlatılır arkadaşlar. Arkadaşlar kıssa ne demek onu tarif edelim. Bir kimse yahut bir şeye ait hadiselerin adım adım nokta nokta takip edilerek anlatılması, hikaye edilmesi demektir. Terim olarak ise kıssa, Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler ve milletlerle ilgili ibretli ve tarihi olaylar manasına gelmektedir. Sevgili öğrenciler, Kur'an kıssalarına hikaye veya öykü demiyoruz. Kıssanın hikayeden farkı şudur arkadaşlar. Asıl anlamı nakil olan hikaye, gerçek veya hayali, önemli veya önemsiz, başkalarına aktarılan her türlü olayı kapsar. Oysa Kur'an kıssaları tarihi doğruluk ve gerçeklik niteliği taşıyan olaylardır. Kur'an'da yer alan kıssalar için hikaye kelimesinin kullanılmaması da işte bu sebepten ötürüdür. Şimdi geldik arkadaşlar kıssaların amacına. Kur'an-ı Kerim'de kıssa anlatımından amaç insanların ibret almasını sağlamaktır. Yoksa sırf tarihi bir olayın yalın bir halde anlatılması elbette amaçlanmamıştır. Kıssamızı anlatmaya başlayalım. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın on iki tane oğlu vardı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam son derece yetenekli, zeki ve güzel bir çocuktu. Bu nedenle babası onu çok severdi. Hazreti Yakup'un bu sevgisi diğer kardeşler arasında kıskançlığa neden oldu. Hazreti Yusuf'un rüyası.
Günlerden bir gün Hazreti Yusuf Aleyhisselam bir rüya gördü ve babasına, "Babacığım, gerçekten ben rüyada on bir yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana boyun eğiyorlardı" dedi. Babası, "Yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. İşte Rabbin seni böyle seçecek, sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek" dedi. İşte Hazreti Yusuf'un rüyası Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde anlatılmaktadır arkadaşlar. Hazreti Yusuf'un kuyuya atılması. Aradan günler geçti. Hazreti Yusuf'un kıskanç kardeşleri bir plan hazırladılar. Kır gezisine götürmek bahanesiyle Hazreti Yusuf'u yanlarına aldılar. Uzak bir yerde içinde su bulunmayan bir kuyuya attılar. Daha sonra Hazreti Yusuf'un gömleğine bir hayvanın kanını bulaştırıp babalarının yanına döndüler. Yalancıktan ağlayarak Hazreti Yusuf'u bir kurdun yediğini söyleyip kanlı gömleğini gösterdiler. Hazreti Yakup Aleyhisselam oğullarının sözlerine inanmadı. Ama hayır, nefisleriniz sizi aldatıp böyle bir işe sürükledi. Artık bana düşen güzel bir sabırdır deyip çaresizliğini dile getirdi. Kuyunun yanından geçen bir kervan sahibi Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkartıp Mısır'a götürdü. Köle pazarında satılığa çıkardı. Mısır sarayında bir vezir Hazreti Yusuf'u satın alıp saraya götürdü. Kendilerine faydalı olabileceğini veya onu evlat edinebileceklerini söyleyerek hanımından ona iyi bakmasını istedi. Hazreti Yusuf vezirin evinde. Hazreti Yusuf'un güzelliği vezirin hanımını çok etkiledi. Hazreti Yusuf ile birlikte olmak istedi. Ama Hazreti Yusuf onun bu kötü teklifini kabul etmedi ve bundan Cenab-ı Allah'a sığındığını söyledi. Fakat kadın ısrarlıydı. Vezirin hanımı Hazreti Yusuf'u odasına davet edip üzerine yürüdü. Hazreti Yusuf odadan kaçmak isterken kadın onun gömleğini arkadan yakalayıp yırttı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kapıda vezirle karşılaştı. Neler olup bittiğini sorunca hanımı, bu köle bana sarkıntılık etti diyerek Hazreti Yusuf'a iftira attı. Onun hapse atılmasını istedi. Bunun üzerine Hazreti Yusuf, "Ey Rabbim, zindan bana bunların beni davet ettiği şeyden daha sevimlidir. Onların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan onlara meyleder ve cahillerden olurum" dedi ve hapse girdi. Hazreti Yusuf ile beraber hapse iki genç daha girdi. Bunlar rüya gördüler. Allah Celle Celaluhu Hazreti Yusuf'a rüya yorumlama kabiliyeti verdi. Hazreti Yusuf iki gençten birisinin asılacağını, diğerinin hapisten kurtulacağını söyleyerek rüyaların yorumunu yaptı. Bu yorumlar aynen gerçekleşti. Bundan sonra Hazreti Yusuf bir rüya yorumcusu olarak tanındı.
yedi. Mısır hükümdarının rüyası ve Hazreti Yusuf'un rüya yorumu. Aradan belli bir zaman geçer. Mısır hükümdarı da bir rüya görmüştür. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Hükümdar, ben yedi semiz inek gördüm. Bunları yedi zayıf inek yiyordu. Bir de yedi yeşil başak ile yedi kuru başak gördüm. Ey ileri gelenler, siz rüya tabir ediyorsanız benim bu rüyamı da açıklayın dedi. Etrafındaki kahinler, bu gördükleriniz karışık rüyalardır. Biz böyle karışık rüyaların yorumunu bilemeyiz dediler. O iki arkadaştan kurtulanı epey zaman sonra Hazreti Yusuf'u hatırlayıp zindana gitti ve rüyayı anlatıp yorumunu sordu. Hazreti Yusuf Cenab-ı Allah'ın kendisine bahşettiği ilimle rüyayı şöyle tabir etti. Yedi sene bildiğiniz şekilde ekin ekersiniz ama biçtiğinizi yiyeceğiniz az miktar dışında başağında bırakır depolarsınız. Sonra bunun peşinden yedi kurak yıl gelecek. Tohumluk olarak saklayacağınız az bir miktar dışında önce biriktirdiklerinizi yiyip tüketirsiniz. Sonra onun arkasından bir yıl gelecek ki halk bol yağmura kavuşacak, sıkıntıdan kurtulacak, bol bol meyveler sıkacaklar. Hazreti Yusuf'un yorumuna göre ülkede yedi yıl bolluk olacak, arkasından da yedi yıl kıtlık hüküm sürecekti. Hükümdar Hazreti Yusuf'un yorumunu akılcı buldu. Onu hapisten çıkartıp kendine ekonomiden sorumlu Maliye Bakanı yaptı. sekiz. Kıtlığa bulunan çare. Hazreti Yusuf'un rüya yorumu aynen gerçekleşti. yedi yıl boyunca bolluk oldu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bolluk yıllarını iyi değerlendirdi. Kuraklık yıllarını rahat geçirebilmek için önceden yiyeceklerin ve tahılların depolanmasını sağladı. Kıtlık yıllarında da bu yiyecekleri halka adaletli bir şekilde dağıttı. Kıtlık komşu ülkeleri de etkiledi. Onlar da Mısır'dan yardım istediler. Bu arada Hazreti Yusuf'un kardeşleri de tahıl istemek için Mısır'a geldi. Yıllar önce kuyuya attıkları kardeşlerinin orada Maliye Bakanı olduğunu bilmiyorlardı. Ama Hazreti Yusuf kardeşlerini görünce hemen tanıdı. Ancak kardeşleri onu tanıyamadı. Hazreti Yusuf onlara ilgi gösterdi. Babası, kardeşi Bünyamin ve aileleri hakkında bilgi aldı. dokuz. Gömleğin yollanması. Hazreti Yusuf Aleyhisselam onlardan bir daha tahıl almaya geldiklerinde evde kalan kardeşleri Bünyamin'i de getirmelerini yoksa tahıl vermeyeceğini söyledi. Bir müddet sonra tahılları biten Hazreti Yusuf'un kardeşleri Bünyamin ile birlikte Mısır'a tekrar geldiler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam anneleri aynı olan küçük kardeşi Bünyamin'i bir bahaneyle yanında alıkoydu. Onlarla birlikte göndermek istemedi. Diğer kardeşleri yalvardılar ve şöyle dediler.
Yakup adında yaşlı ve gözleri görmeyen bir babamız var. Yusuf adında bir kardeşimiz vardı. Onu kaybettikten sonra ağlaya ağlaya gözleri kör oldu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ağabeylerinin sözleri üzerine kendini tanıtmak zorunda kaldı. Kardeşleri yaptıklarından utandılar ve pişman oldular. Hazreti Yusuf kardeşlerine, bugün size kınama yok, Allah sizi bağışlasın, O merhametlilerin en merhametlisidir diye cevap verdi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam giydiği bir gömleği de onlarla babasına yolladı. Hazreti Yakup Aleyhisselam daha gömleği alır almaz Hazreti Yusuf'un yaşadığını anladı. Gömleği görmeyen gözlerine sürdü. Allah'tan bir mucize olarak gözleri açıldı. Hep birlikte tekrar Mısır'a gittiler. on. Gerçekleşen rüya. Saraya girip Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı görünce annesi, babası ve on bir kardeşi hepsi ona, yani Hazreti Yusuf'a saygı ile eğildiler. Hazreti Yusuf dedi ki, babacığım, işte bu daha önce gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Rabbim beni zindandan çıkararak ve sizi çölden getirerek bana çok iyilikte bulundu. Şüphesiz Rabbim dilediği şeyde nice incelikler sergileyendir. Şüphesiz O hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Böylece Hazreti Yusuf'un çocukken gördüğü rüya aynen gerçekleşti. Çünkü babası güneşi, annesi ayı, on bir kardeşi de on bir yıldızı temsil ediyordu. Yusuf suresindeki mesajlar. Hazreti Yusuf'un kıssasından günümüz insanı için çıkarılabilecek pek çok mesaj vardır. Bu kıssada İslam dininde önem verilen pek çok değer yer alır. Bunlardan bazıları şunlardır. A. İffet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisine teklif edilen kötü davranışı kabul etmeyerek iffetini korumuştur. Bu uğurda hapse girmeye, eziyet çekmeye bile razı olmuştur. Bu sebeple iffet denilince ilk akla gelen Hazreti Yusuf'tur. B. Sabır ve tevekkül. Hem Hazreti Yusuf Aleyhisselam hem de Hazreti Yakup Aleyhisselam karşılaştıkları tüm zorlukları sabır ve Allah'a güvenleriyle aşmışlardır. C. Vefa ve sadakat. Hazreti Yusuf Aleyhisselam vezirin hanımının kötü teklifi karşısında yanında kaldığı, ekmeğini yediği, iyiliğini gördüğü Mısır vezirine hıyaneti asla düşünmemiş, vefalı ve sadık kalmıştır. D. Affetmek. Hazreti Yusuf kardeşlerinin yaptıklarını affederek kötülüğe iyilikle karşılık vermiştir. Kıssadan hisse. Hazreti Yusuf kıssasından alınabilecek belki de en güzel öğüt, Hazreti Yakup'un aleyhisselam oğullarına yaptığı şu vasiyette özetlenebilir. Oğullarım, Allah sizin için bu dini yani İslam'ı seçti. Siz de ancak Müslümanlar olarak ölün. Bakara suresi yüz otuz ikinci ayet. Arkadaşlar on ikinci başlığımız konu hakkında sorular. İşlediğimiz konuyu daha iyi pekiştirebilmek için bu soruları da cevaplayalım.
bir. Kur'an'da kıssası kıssaların en güzeli olarak anlatılan peygamber kimdir? A. Hazreti İbrahim, B. Hazreti İshak, C. Hazreti Yakup, D. Hazreti Yusuf. Kıymetli öğrenciler, A şıkkından başlayalım. Hazreti İbrahim biliyorsunuz Ulul Azm denilen beş tane büyük peygamber var. Onlardan bir tanesi Hazreti İbrahim. Onun iki tane oğlu vardı. Hazreti İsmail ve Hazreti İshak. İşte Hazreti İshak onun oğlu. Hazreti İshak'ın da iki tane oğlu var. Bir tanesi Hazreti Yakup. Hazreti Yakup'un da oğulları var. Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak anlatılan peygamber Hazreti Yusuf. Burada hepsini sırasıyla görüyoruz. Hazreti Yusuf'un babası Hazreti Yakup, onun babası Hazreti İshak, onun babası Hazreti İbrahim. Doğru cevabımız D şıkkı Hazreti Yusuf olacak. iki. Yusuf Aleyhisselam Mısır'a ekonomi bakanı olduğunda kardeşleri tahıl almaya gelir. Yusuf Aleyhisselam onlara bir daha geldiğinizde evdeki kardeşinizi de getirin, ona da hisse vereyim der. Ağabeylerinin yanlarında getirmedikleri kardeşlerinin adı nedir? A. Hazreti Harun, B. Hazreti Musa, C. Bünyamin, D. Hazreti İshak. Arkadaşlar biliyorsunuz Hazreti Harun ile Hazreti Musa kardeş ama bu iki peygamber Hazreti Yusuf'tan çok uzun yıllar sonra yaşıyorlar. Bunlar olamaz. Hazreti İshak da az önce bahsetmiştik. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın babası, o da değil. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı Bünyamin olacak. üç. En sevdiği oğlu diğer kardeşleri tarafından kuyuya atıldıktan sonra üzüntüden gözlerini kaybeden peygamberin ismi nedir? A. Hazreti İsmail, B. Hazreti Davud, C. Hazreti Şuayb, D. Hazreti Yakup. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi kuyuya atılan peygamber Hazreti Yusuf'tu. Hazreti Yusuf'un da babası Hazreti Yakup. Dolayısıyla diğer şıkları hemen eliyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı Hazreti Yakup olacak. dört. Hazreti Yusuf hangi ülkenin ekonomi bakanı olmuştur? A. Mısır, B. Suriye, C. Filistin, D. Yemen. Sevgili öğrenciler, Hazreti Yusuf Filistin'de dünyaya geldi, yetişti. Ardından ağabeyleri tarafından kuyuya atıldı, kuyudan kurtarıldı, köle olarak satıldı ve Mısır'a gitti. Mısır'da belli bir dönem vezirin yanında ikamet etti. Ardından hapse girdi. Hükümdarın rüyasını yorumladıktan sonra hükümdar kendisini ülkenin ekonomi bakanı yaptı. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı Mısır olacak. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.